O sizin ilk göz ağrınız. Ha? İlk uykusuzluğunuz, ilk bebek kokusu. Hiç mi özlemediniz ya?
O özlemi bırakmadı ki bizde. Söktü aldı ne varsa.
O mu bıçakladı Miraç'ı? Ha?
Kardeşine bir kız yüzünden kafa atmış. Artık bunları konuşmak bile istemiyorum.
Az önce dediniz ya, evladını hangisine ayırabilirsiniz? Çok zor. Evet, bir tanesini toprağa vermişsiniz ama bir tane daha evladınız olduğunu unutmuşsunuz. Bunu nasıl unutursunuz ya? Yani bu kadar bir insanın üstüne gelinir mi? Bak şimdi çocuk evlenmek istiyor ve diyor ki yani ben evleneceğim kıza sahipsiz olmadığımı göstermek istiyorum diyor. Benim bir annem, bir babam var demek istiyorum diyor çocuk.
Görüyor musun? Kız meselesi.
Hepsi kız meselesi.
Yani ya Hamza Bey niye kız meselesi olsun?
Yine bir kız meselesi.
Nihayetinde bakın siz de bir yani yalnızlık Allah'a mahsus. Ya, çocuğunuz evlenmek istiyor. Nedir yani bu?
Demek ki bize ihtiyacı olmasa
Ya sizi senelerce aramış bu çocuk, aramış.
yine aramayacaktı.
Siz telefonlarınızı değiştirmişsiniz, kapının kilitlerini değiştirmişsiniz, mekan değiştirmişsiniz. Bu çocuk ne yapsın? Nerede bulsun sizi? Her yere aramış, sormuş, eş, dost, akraba, aramadık yer bırakmamış yani. Ama siz sırt çevirmişsiniz Hamza Bey, kabul edin rica ediyorum.
Ayşegül Hanım, Ayşegül Hanım sizi galiba ikna etmiş.
Beni ikna etti evet.
Gelsin benim yanımda konuşsun, yüzüme bakarak konuşsun.
Çağırayım konuşsun mu? Ha? Çağırayım da konuşsun burada.
Ben olsam onun yerinde kapıdan kovulsam bacadan gelirdim. Kapının önünde yatardım, baba derdim.
Kapımı bırakmışsınız kapının önünde yatacak Allah aşkına Hamza Bey ya. Ya çocuk zaten o yürekte, o cesarette, o kalıpta bir çocuk. Kötü bir çocuk yetiştirmemişsiniz. Maşallah iyi bir çocuk yetiştirmişsiniz. Diyorsunuz ki ben olsaydım kapıda yatardım. Siz ona kapı bırakmamışsınız ki yatacak. Kapı, hangi kapıda yatsın çocuk? Gitsin alemin kapısında mı yatsın? Ya neyse özür dilerim. Hakikaten ben de böyle... Ama çok üzüldüm İbrahim'in de durumuna. Onun da yaşadıklarına ya size sesleniyorum. Bakın buradan size söylüyorum Zeynep Hanım. Annesiniz siz de. Hiç mi özlemediniz yavrunuzu ya?
Tabii ki özledik. Gizli gizli odalara kaçıp ağladık.
Bizim yaşadığımızı biz biliriz Ayşegül Hanım.
Niye kaçıyorsunuz çocuğunuzdan o zaman? Elinize ne geçiyor Allah aşkına? Yani şu çocuğu bağrınıza bassanız, oğlum tamam oldu bu, sen de istemezdin, mukadderat kader böyleymiş deyip o evladınızda bir koklasanız çok mu şey kaybedersiniz Allah aşkına ya?
Çağırayım mı İbrahim buraya? Ha? Sesiniz çıkmıyor. Bir şey söylemiyorsunuz. Yarın öbür gün benim gibi biri gelsin karşınıza. Allah bana öyle bir şey ki hiçbir anne babaya söylemeyi asla nasip etmesin de biri çıksın gelsin karşınıza, bir tane kalan oğlunuzun da ölüm haberini versin. Hoşunuza gider mi?
Ayşegül Hanım ne diyorsunuz?
Ne Ayşegül Hanım? Vallahi sinirlerim bozuldu ya. Ya arkadaşlar. Arkadaşlar İbrahim Bey'i alabilir misiniz böyle buraya? Masadan alın buraya gelsin rica ediyorum. Lütfen kalkmayın. Rica ediyorum. Ne olacaksa olsun yani. Gelsin İbrahim buraya. Gelsin. Gelsin hakikaten o vicdan. Yani o Allah'ın ya Rabbim aldığı evladınızın yerine yine kendi çocuğunuzu bağrınıza basın, basın. Vallahi çok pişman olursun.
Söylemesi ne kadar kolay.
Gel İbrahim gel. Gel. Gel kardeşim. Gel. Öp annenin babanın elini, git oğlum. Kalk Hamza Bey kalk. Kalk da bir oğluna sarıl. Kalk kalk. Kalk. Git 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 sarıl oğluna git.
Niye geldin ki? Niye geldin? Acılarımızı tazelemek için mi?
Baba.
Niye?
Öldürsen de babamsın benim. Ne yaparsan yap sen haklısın. Ne istersen onu yap. Baba. Ama bir kere olsun beni dinle. Ben de senin oğlunum. Yani öldürsen de atsan da ben de senin oğlunum baba. Ne olursun beni dinle. Bir kere olsun beni dinle.
Ya sarıl oğluna Hamza Bey.
Miraç nerede Miraç?
Hadi, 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 hadi tamam haydi Hamza Bey yapma gözünü seveyim ya.
Miraç nerede?
Sarıl babana oğlum sen de sarıl. Sarıl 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 Allah aşkına bitsin ya nedir yani? Affetmek hataları görmezden gelmek değildir. Affedilene hatasından çok değer vermektir. Siz de bir şansım olsa diyorsanız Türkiye'nin her yerinden bize başvurabilirsiniz. Hoşça kalın.